Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrardan aranızdayım. Bu videomda Mondial yüz elli zat motorumun ön fren balata takımını nasıl değiştirilebileceğini sizlere göstereceğim. Şimdi tüm detayları hep birlikte görelim. Rahat çalışma adına ilk önce kilometre telini çıkartacağız. Şöyle bir pense yardımıyla açıyorum. Sonra kilometre telimi çıkartıyorum. Şöyle boşluğa doğru bırakıyorum. Fren kaliperini sökebilmek için iki tane on üç numaralı somunumuz var. Bunları çıkartmamız gerekecek. Ama onları sökmeden önce şuradaki alyan başlı somunumuzu gevşeteceğiz. Çünkü bu somun çıkartılarak fren balataları değişimi yapılabiliyor. Hazır motor üzerinde sabitken uygun anahtarla sökeceğiz. Çünkü sökmek için biraz güç gerektiriyor. Şimdi bunu gevşetelim. Evet. Bu kadar gevşetmemiz yeterlidir. Daha sonra hidrolik borumuzu tutan şu tırnaktan kurtarıyoruz. Şöyle rahat boşluğu alıyoruz. Ve somunlarımızı çıkartacağız. Evet. Gördüğünüz gibi kaliperimizi böyle biraz sert gelir. Şöyle kendimize doğru çıkartıp alıyoruz. Şimdi alyan başlı somunumuzu çıkartacağız. Videonun başında da bunu gevşetmiştik çünkü şöyle elimizdeyken bunu sökmek biraz zor oluyor. Şimdi gevşettiğimiz için şöyle rahat bir şekilde somunu yerinden çıkartacağız. Şöyle çıkartıp alıyoruz. Ve artık şöyle gördüğünüz gibi açılıyor ve eski fren balatalarımızı böyle alıyoruz. Fren kaliperimizi Dix balata temizleme spreyi ile biraz kirini tozunu akıtalım. O kururken biz de yeni balatalarımızı hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi fren kaliperimize yeni balataları nasıl takabileceğimizi göstereyim. Şöyle yuvaları vardır ve buranın balatada da aynı karşılığı vardır. Şuradaki iki çentik kaliper içine denk gelecek şekilde yerleştireceğiz. Diğer tarafı boştur. Onun için böyle elimizle tutarak, destek alarak yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi böyle yerine takıyoruz.
Daha sonra ikincisini de yerine takıp kaliperimizi geri kapatıyoruz. Ve ardından şurada söktüğümüz somunu yerine takıp biraz sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kaliperimizi yerine takalım. Şöyle balataların arasına girecek şekilde disk frenimize doğru yaklaştırıp ittiriyoruz. Biraz sert olabiliyor. Eğer hiç sokamazsanız bir tornavida yardımıyla iki balatanın arasına girip zarar vermeden şöyle aralarını açabilirsiniz. Çünkü kaliper pistonu yavaş yavaş böyle öne doğru kaymakta. Yani o aradaki boşluğu kapatabiliyor. Şöyle vidaları denk getirin ve şöyle tutturalım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci somunumu takarken Loctite malzemesi kullanacağım. Bu Loctite malzemesi ne derseniz, titreşim sonucu somunlarımızın geri açılmasını engelleyen bir malzeme. Bunu dişlere sürüp yerine atıyorsunuz. Belli bir saat sonra kuruyup bu dişin geri titreşim sonucu gevşemesini engelliyor. Yani şu kabını dikkate almayın. Aktı diye çıkartamadım. Şimdi açalım. Ve diş kısmına gelen, yani kaliperimizi tutan kısmın şu ön kısmı. Onun için şöyle ön dişlere Loctite malzemesi sürüp bunu yerine doğru sıkalım. Dişin tamamını sürmeniz gerekmez çünkü e, diş kısmı, yani şu kaliper üzerinde olduğu için uç kısmı sadece tutuyor. Bunu geri sökelim. Çünkü bunu Loctite'lamadık. Aynı işlemi buna da yapalım. Şöyle ön kısmına. Yani zamanla somunumuzun geri gevşemesini istemeyiz. Tedbirimizi alalım. Aynı şekilde bunu da yerine doğru sıkıyoruz. Şimdi tamamen sıkma işlemimizi yapalım. Şöyle iyice boşluğunu alalım. Yukarısı için de aynısını yapalım. Ve lokmamızla iyice bir torklayalım. İyice sıktık. Evet. Şimdi şuradaki alyan başlı somunumuzu da Loctite'layalım. Biliyorsunuz bunu balataları değiştirmek için söküp yerini takmıştık. Tam sıkmamıştık. Diş kısmı hemen bu başta olduğu için üzerinde çıkartmadan şöyle bir miktar sürebiliriz. Şimdi bunu da sıkalım.
Evet. Ve son işlem olarak kilometre telimizi yerine takalım. Ve somununu şöyle sıkalım. Tam sıkmayı pense yardımıyla yapalım. Ve işlemimizi tamamlıyoruz. Sökme takma sırasında oluşan kir, yağ vesaire durumları için şöyle temizleme işlemini yapalım. Ve hızlıca fren testimizi gerçekleştirelim. Evet. Gördüğünüz gibi her şey yolunda. Evet arkadaşlar, bir uygulamanın daha sonuna geldik. Başka bir uygulamada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. İyi günler.